Merhaba hocam, nasılsın?
Oo merhaba, yine mi sen? Bomba gibiyim.
Yani.
Söyle bakalım bugünkü konumuz nedir?
Netflix.
Netflix. Aman geldik yine.
En sevdiğimiz konu.
Çok mu seviyorsun Netflix'i?
Herkes seviyor.
Kimler seviyor? Herkes dediğin kim? Kaç kişi var etrafında?
Bütün dünya.
Hayatında kaç kişi var?
Bütün dünya. Ha, 5 kişi falan.
5 kişi mi? Herkes 5 kişi mi?
<laughs> Ya bütün dünya yani.
Bütün dünya doğru. Artık yani şimdi sinemanın yerini hemen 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 alacak gibi ama tabii ki benim gönlüm tabii ki sinemada izlemek.
O da doğru.
Söyle bakalım nedir Netflix'le problemin senin?
Diziler.
Diziler.
Filmler de.
Filmler, diziler.
Açık çeşit.
Açık çeşit ne ya?
Açık çeşit.
Açık çeşit ne?
Açık.
Açık seçik.
Seçik.
Bir daha söyle.
Açık seçik.
Açık seçik diyorsun yani. Sen kendin parasını ödediğin bir şeyi sen kendin veriyorsun parasını yani. İster iste ister isteme yani. Televizyon değil ki bu desen ki pat diye senin evine giriyor.
Çok pahalılaştı ama ya.
Pahalılaştı diye çok çok fiyatı çok yükseldi dersin.
Fiyatı çok yükseldi.
Sen zam gelir tabii canım, zam da gelir. Ham da gelir, bam da gelir.
Haklısın.
Sen kaliteli bir şeyler izlemek istiyorsan zam da gelir, bam da gelir.
Ama böyle Netflix failliet girer.
Hayır girer diye bir şey yok. Sen ne zamandan beri Netflix'i çok mu seviyorsun?
Evet.
Ne zamandan beri Netflix izliyorsun? Başladığı günden beri değil mi?
Evet.
Ki ne zaman Netflix kuruldu?
Hiçbir fikrim yok.
Ya Allah'ım sana geliyorum. 1997 desem.
O olabilir. Ama ben
Kaç doğumlusun sen?
2001.
Sen dünyada yokken Netflix vardı biliyor musun?
Doğru.
Doğru mu? Nereden biliyorsun?
Sen yeni dedin.
Ben... <laughs>
<laughs>
Nerede kuruldu Netflix?
Amerika.
Neresinde?
Hiçbir fikrim yok.
Kaliforniya'da kuruldu. Reed Hastings ve Mark Randolph tarafından kuruldu Kaliforniya'da 1997'de. Ama o zaman Netflix nasıldı biliyor musun?
Yo, nasıldı?
Nasıl film izleniyordu? Nasıl dizi izleniyordu?
Siyah beyaz değil miydi o zamanlar?
97'de.
Ben nereden bileyim ya?
97'de siyah beyaz mıydı dedi.
<laughs>
Seni öldürürüm.
Kesin parasız, bedava.
Parasız olur mu? 1997'de şöyleydi bak. Netflix'e giriyorsun siteye.
Hı?
Oradan filmini seçiyorsun. Tamam mı? Ödemeyi yapıyorsun. Siparişi veriyorsun. 2-3 gün sonra sana DVD geliyor postayla.
Aa!
Tabii.
Filmi sadece ödüyorsun.
Tabii.
Her filme baktığında
Ödüyorsun sonra geri gönderiyorsun. Geri postalıyorsun.
tamam bize daha ucuz o zaman. Şimdi rezillik.
Nereden biliyorsun daha ucuz olduğunu?
Ha, her film seçtiğin filmi Desem o da bir film 5 dolarsa.
Tamam, sen şeyi bilmiyor musun? Eskide film kiralanıyordu. VHS kasetler kiralanıyordu.
Haklısın ama
Ama ama diye bir şey yok. Bak ama delilik olur mu?
delilik ya.
O zaman o zamanki durum buydu. Sen internetten siparişi veriyordun. Postayla DVD geliyordu. <laughs> Oradan izliyordun. Tekrar gönderiyordun.
Eskiden ne güzeldi ama DVD'ler.
Güzel miydi?
Ha.
Şimdi daha basit. Bir su getir diyorum, kimse getirmiyor. Of. Kalkacaksın, gideceksin falan.
Ya doğru.
Doğru tabii.
Yok o çizilecek. Yok o.
Hı.
Oo. Biz iyi yaşıyoruz.
Netflix.
Öyle bir şey duymuştum ama doğru muydu bilmiyorum ama.
Ya. Doğru doğru tabii canım.
Ben de okudum.
İnternetten sipariş veriyorsun, sana DVD postayla geliyor.
Hmm, iyi doğruymuş okuduklarım, araştırmam.
İzleyip geri gönderiyorsun. Ya. Şimdi basit, basıyorsun bir tuşla. Şöyle bir Netflix şöyle bir döndüğü zaman, internet şöyle yavaş olduğu zaman sinir krizi geçiriyorsunuz değil mi?
Evet.
Adam 97 sipariş veriyor, 3 gün 4 gün bekliyordu. Bir hafta bekliyordu filmin gelmesini. Aa tabii.
Oo. Date night iptal yani.
Tabii canım.
<sighs>
Söyle bakalım Netflix'te en sevdiğin dizini.
Gerçi söyleyeyim mi?
Gerçek söyleme. Ama nicht yani.
The Originals. Öyle ya. Bu dizi biliyor musun ne kadar popüler?
Ya sen popüler olmasından bana ne ki? Ben ilgilendirmiyor popüler olması.
Ama çok seviyorum ya.
Ne o konu ne?
Vampirler.
Vampir mi? Öyle bir şey var mı gerçek hayatta? Sana inandırıcı geliyor mu?
Olabilir. Yok.
Sana bir şey veriyor mu?
Yok.
O dizi değil mi o?
Evet.
Sana şu hissiyatı veriyor mu? Ya işte ben bu diziyi izledim. Hayatında bir şey değiştiriyor mu? Yani ne bileyim. Sana bir şey katıyor mu yani hayatında? Gerçek hayatta sana bir şey katıyor mu?
Yok.
Katmıyor değil mi?
Yok.
Niçin izliyorsun?
Güzel.
Zevk diyorsun.
Ama iyi ya. Heyecanlı heyecanlı böyle. Bir günde bir sezon bitiriyorum ya.
Bir günde bir sezon. Ne iş yapıyorsun sen?
Evet. Hiçbir şey.
Yönetmen olmak istiyorsun değil mi?
Evet. <laughs>
Öyle izlemekle de olmuyor işte o işler.
Squid Game.
Of. Güzel miydi o dizi?
Çok iyi.
Neresi güzel?
Çok iyi.
Farkındaysan her film veya dizi önerisinde bulunduğun zaman farkındaysan hep aynı soruyu soruyorum. Neresi güzel?
Neresi güzel? Hikayesi güzel yani biraz yaratıcı falan.
Of, kafa yaratıcılık, yaratıcılık var diyorsun.
Hani evet ama niye soracağım? La Casa de Papel çıktı.
Of, kafayı yiyeceğim. Dur, Squid Game'de kal önce.
Orada bir kal. Squid Game peki ne zaman çıktı? Geçen sene mi çıktı?
Evet galiba.
Peki Squid Game'in hikayesi, konu, o oradaki ne o yarışma neydi? Neydi?
Ha, yarışmaydı.
Oyun değil mi? Orada bir oyun oynuyor.
Hı hı.
Squid Game yani oyun oynuyorlar değil mi?
Evet.
Peki öyle bir hikaye daha önce hiç çekilmedi mi?
Olabilir, çekilmiştir.
1 milyon defa çekildi.
Tamam. Ama Squid Game ama iyi tutuldu.
Ya o tutandan bana ne? Bana ne o tutandan?
Ama
O hikaye 1 milyon defa çekildi. Biliyorsun değil mi? Yani öyle bir game'ler.
olabilir.
Değil mi?
Evet.
Peki o zaman özel kılan ne? Squid Game'i özel kılan ne?
Ben onu izledim. O iyi çıktı.
Sürü psikolojisi değil mi?
Güzel.
Herkes izliyor diye ben de izleyeceğim.
Yo, hiç de öyle.
Herkes beğeniyor diye ben de beğeneceğim.
Yo, hiç de öyle bir şey yok bende. Ben kendi özelim.
Ya Allah.
Kendim seçerim.
Peki şeyi izledim sen As the God Wills.
No.
Neden?
Hiç duymadım.
Japon yapımı bir film.
Hiç duymadım.
Onu izle. Bak Squid Game'den önce çıktı.
Hı.
Onu izle.
Hı. Hı.
Yarın soracağım sana. As the God Wills.
Tamam.
Tamam mı? Japon yapımı onu izle. Squid Game yani tamamı ondan çalınma diyebilirim ben sana.
Tamam.
Ya etkilenebilirsin tabii ki bir filmden etkilenebilirsin. Yönetmen olarak, senarist olarak tabii ki çalma demeyelim de mecbursun yani insanız, mecburen etkileniyorsun. Oradan bir bölüm etkileniyorsun, küçük bir sahnede etkileniyorsun.
Hı hı.
Alıntı yapabilirsin her zaman. Onda bir sıkıntı yok. Ama tamamını alırsan sıkıntı orada. Squid Game 1 milyon defa çekildi. Bak 1 milyon defa çekildi.
Hı hı.
Onun için bana Squid Game'i övemezsin.
Sen bilirsin yani. He, buldum.
Ne buldun?
Blacklist.
Ama
Sen hiçbir şey beğenmiyor.
nasıl beğeneyim ya? Blacklist'i mi beğeneyim?
Evet.
İtici bir tane adam var.
Yani itici adam var diye hikayesi iyi değil mi? Dizi iyi değil mi?
İşte hikaye kötü olduğu için, dizi kötü olduğu için, benim için yani gıcık olduğu için adam da gıcık geliyor bana. Nesi güzel hikayenin?
Ne yani? Hangi gözle bakıyorsun?
Bu gözle bakıyorum.
<laughs>
Nesi güzel? Abi hikaye diyor ve kafayı yiyeceğim.
Hikaye. Ama hikaye, ben niye dizi izliyorum? Hikayesi güzel olduğu için.
O kitap oku o zaman.
Okuruz.
Okuruz yok, okuruz diye bir şey yok. Oku o zaman, kitap oku.
Okurum.
Niye gözünü yoruyorsun o zaman?
Aa, dans yapıldığında bile o hikayeye bakıyorum. Dans nasıl, ne için yapıldı?
He. Sen çok şey biliyorsun değil mi?
Evet.
Film çek.
Çekerim.
Çekerim yok. Çektin mi?
Çekmedim de.
Niye çekmedin?
Ben çekerim.
Dönüyor değil mi? Kısır döngü değil mi?
Evet.
Tabii. Blacklist dedi ya.
Peki ne izledin Netflix'te?
Breaking Bad izle.
Hikayesi ne?
Her şeyi hikayeye bağlama ya. Sen bak Breaking Bad'i izle.
Tamam ama bir tanıtım yap yani.
Bak adam 50 yaşında öğretmen.
Hı.
Yüksek derecede kanser olduğunu öğreniyor.
Hı.
Karısı çocuğu zaten adam hiç taktığı yok evde.
Hı.
Böyle sessiz, sakin, hiç adamı taktığı yok. Adam öyle bir değişiyor ki adam kimya öğretmeni.
Hı.
Bak adamın çok güzel bir lafı var, okumam lazım. Şimdiye dek namusum ve şerefim ile dürüst bir insan olarak yaşadım. Ancak kanserden başka bir sonuç elde edemedim diyor.
Hı hı.
Kimya öğretmeni olduğu için tabii ki uyuşturucu işine giriyor.
Haha.
Diyor ki yani bu yaşıma kadar diyor dürüst yaşadım diyor, hiçbir şey elde etmedim. Yakında öleceğim diyor, bari diyor eşim ve çocuğuma diyor iyi bir para bırakayım diyor.
Güzel.
Sen şeyi izle. Anatomy of a Scandal.
İzlerim.
İngiltere yapımı, İngiliz yapımı 6 bölümlük bir mini dizi.
Hı hı.
Sen onu izle, ben sana onu haftaya soracağım.
Tamam.
6 bölüm zaten senin için. Sen bir sezonu bir günde bitiriyorsun yani.
2 saat. Evet, 2 saatlik.
2 saat. Yani 6 bölüm, 6 saat, 6 saat diziyi 2 saatte bitiririm dedi.
Sözün konusu, sözün
Duydunuz mu? Duydunuz mu? 6 saatlik diziyi 1 saat, 2 saatte bitiririm dedi.
Evet. O nasıl oluyor?
<laughs>
akıl yani. Hocam bir çocukların izlediği bir dizi var.
Hı?
Brooklyn Nine-Nine. Çok kötü ya. Çok kötü ya.
Brooklyn Nine-Nine Avrupa'da gençler veya Türkiye'deki gençler bilmiyorum gülüyorlar mı ona. Tam bir Amerikan absürt bir komedi.
Friends gibi.
Ne gibi?
Friends gibi.
Friends onun gibi ona yüz basar. Daha güzel Friends.
Hiç sevmiyorum.
Ha Friends'i izlemem tabii ki de.
Hiç sevmiyorum.
Ama Brooklyn Nine-Nine nedir ya?
Hiç de sevmiyorum.
Güldün mü? Ben izledim mi? 2-3 bölüm izledim ben.
Birkaç dakika izledim ama hiç.
Yo ben 2-3 bölüm sabrettim ben. <laughs> Hadi bir daha, hadi bir daha. Belki şimdi, hadi belki şimdi diye. Nasıl bir şeydir ya?
Bir de komedi diyorlar ona. Gördüğüm en saçma dizi.
Bak bu konuda hemfikiriz seninle. Ama Amerikan gençleri Amerika'da izleniyor.
Çok tuhaf ya.
Ha, dünyada da izleniyor da ben anlamadım, bilmiyorum. Belki bizde bir tuhaflık var.
Bir tane daha dizi var.
Bir tane daha dizi var yani, çok güzel yani.
Cloud Nine diye.
Ha?
Çok tuhaf ya.
Neresi tuhaf? Hikaye diyeceksin değil mi?
Yok hani Brooklyn Nine-Nine gibi mağazada ama.
Hı?
Birkaç kişi mağazada çalışıyorlar.
Hı?
Deli ya bunlar.
Sitcom.
He.
Ha sadece mağazadaysa bak ben öyle dizileri severim. Sadece bir yerdeyse.
Ama yok öyle şey değil. Ya Brooklyn Nine-Nine gibi hani komedi ama komedi değil.
Ne izleyeyim biliyor musun? BBC yapımı bir dizi. Inside Number 9. Onu izle.
Kenara yazdım.
Nereye yazdın?
Kenar.
Ken Akay yazmış arkadaşlar.
Evet.
Bence var ya, ben bu diziyi söyledim ya sana.
Hı.
Hiçbir fikrin yok. Geçmiş olsun.